Arkadaşlar merhaba. Ben Can. Bugün size ütopik hayallerin gerçekten gerçekleşme ihtimalinden bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir geçmişe gidelim. Mesela 122 yıl önceye. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına 14 yıl var. Uçağın savaş aracı olarak kullanılmasına 11 yıl var. Bu arada uçağın ilk olarak savaş aracı olarak kullanıldığı savaş Trablusgarp Savaşı'dır. 1911 yılında kullanılmıştır. Bunu da dipnot olarak ekleyelim. Evet, 1900 yılındayız ve teknolojinin ne durumda olabileceğini biraz hayal edin. Şu anki teknolojiye baktığımızda çok geride, çağ dışı kalmış gibi görünüyor değil mi? Savaş uçağı bile yok. Peki ya şimdi? Ellerinde nükleer silahların kontrollerini sağlayan çantalarla gözdağı verircesine toplantılar yapıyorlar. Sürekli nükleer silah denemeleri yapıyorlar. Sürekli birilerine gözdağı verme çabaları. Savaş, savaş, savaş. Barış uğruna bir devlet başkanı çıkıp da biz de şunu yaptık demiyor. Neyse, biz devam edelim. 1900 yılındayız ve ne tablet, ne bilgisayar, ne cep telefonu, hatta televizyon bile yok. Düşününce ne kadar çağ dışı kaldıklarını düşünüyoruz. Nasıl yaşardık acaba o zamanda da olsaydık? Konumuza dönecek olursak, 0 yılındayız. Ve şöyle bir gerçek var ki Mısır'daki Gize piramitleri yapılalı 2500 yıl gibi uzun bir zaman olmuş. Yani İstanbul'un fethinde kullanılan Şahi toplarının teknolojisinin 4000 yıl gerisinde olarak yapılan bir teknoloji. Sırrı yakın zamanda çözüldü. Ya da öyle söyleniyor. Hala onlarca bilinmeyen, cevaplanamayan sorular var. O zaman 0 yılı çok da geri kalmış bir yıl değil. Ama Gize piramitlerinin tarihi kadar bir teknolojik yapıt yok o yıllarda. Acaba teknoloji zaman geriledikçe mi ilerliyor? Yoksa zaman ilerledikçe mi? Yoksa arada bir yerlerde bir kopukluk mu oldu? Şu an olduğu gibi medeniyetler arasında büyük farklılıklar mı vardı? Aslında insanlığın varoluşundan bu yana teknolojik farklar olmuştur. Cilalı Taş devrinde yaşayan insanları Tunç devrine, Bakır devrine geçen insanlar savaşarak yenmiştir. Neandertaller fosillerinin büyük çoğunluğu Avrupa'da bulunduğu için Avrupa insanı olarak adlandırıyorum. Bizler, Sapiensler, Afrika'dan 45 bin yıl önce çıkmışız. Avrupa insanının nesli de 40 bin yıl önce tükenmiş. Bizler Avrupa insanıyla savaşıp neslini tüketmiş olabilir miyiz?
İspanya'nın kireç taşı mağaralarında bacakları darbe alarak kırılmış ya da bir cisim saplanıp kalmış şekilde Neandertal fosillerine rastlanmıştır. Ayrıca günümüz Avrupa insanının geninde %4 oranında Neandertal geni bulunduğu söylenmektedir. Bu da demek oluyor ki hem cinsel hem savaş anlamında bir yakınlığımız oluyor. Burada savaş açısından bakarsak Sapiensler bir ordu kurup bunları yok edelim düşüncesinde değiller. Adamlar keşif yapmaya çıkmışlar. Coğrafi keşiflerdeki İspanyollar gibi, Portekizliler gibi, İngilizler gibi. Ama nasıl Amerika kıtasında yaşayan halkı yok ettikleri gibi Sapiensler de belli ki Avrupa insanı olan Neandertalleri yok etmişler. Ama hala genlerini taşıyan insanlarımız var. Neyse, konumuzu dağıtmadan tekrar toparlayalım. Sapiensler gittiler Avrupa kıtasına. Burada daha iri, daha gelişmiş bir ırkla karşılaştılar. Evet, Sapienslere göre çok daha gelişmiş bir fiziğe sahipti Neandertaller. Ama bu onların yenilmelerine engel olamadı. Çünkü teknolojik olarak geri kalmışlardı. Sapiensler o zamanın teknolojisine göre Neandertallerden ileri seviyede olduğu için onları yok ettiler. Aynı Kızılderili halkının teknolojisi karşısında yok olduğu gibi. İnka ve Maya medeniyetlerinin teknoloji karşısında yok oldukları gibi. Teknoloji, insanlık tarihinin en başından beri ilk önceliği savaşlar olmak üzere sürekli ilerleme ve yenileme kaydetmiştir. Her yıl ülkeler savunma sanayine milyonlarca dolarlık yatırım yapıyor. Yeni savaş araçları üretiyorlar. Onun yerine barış sanayine milyonlarca dolar harcasalar keşke. Dünya nüfusu 8 milyar. Bu nüfusun en iyi ihtimalle 6 milyarlık kısmı sadece karınlarını doyurmak için yaşıyorlar. O kadar garip ki akşama kadar çalış, karnını doyur. Bir paket sigara al, 2 saat televizyonla, telefonla uğraş, sonra git yat. Kalk ve işine git. İşten gel, duş al, karnını doyur, 2 saat televizyon veya telefonla uğraş ve yat. Sonra kalk ve aynı günü tekrar yaşa. Evet, bu şekilde bir hayat size dünya nüfusunun 6 milyarlık kısmında olduğunuzu, yani dünyadaki 6 milyar insandan daha şanslı olduğunuzu gösteriyor. Peki 6 milyar insandan daha mutlu olduğunuz için şükretmemiz mi gerekiyor? Yoksa neden 2 milyar insandan daha geriyim diye serzenişte mi bulunmamız gerekiyor?
Aslında ikisini birden yapmamız gerekiyor. Tabii ki 6 milyar insandan daha şanslı olduğumuz için şükredeceğiz. Bu bizim için büyük bir şans. Afrika'da fakir bir ülkenin, fakir bir şehrinin, fakir bir köyünde doğma ihtimalimiz de vardı. 8 milyarda bir şans. Çünkü bizim bu hayattaki konumumuz. 6 milyarı geride bırakarak dünyaya gelmiş olmamız bence büyük bir şans. Bunun için şükretmeliyiz. Ama yerimizi beğenmiyorsak neden o 2 milyarlık, hatta 1 milyarlık, hatta dünyadaki en zengin 250 milyon kişiden birisi olmak için çabalamıyoruz? Sadece şükretmek ya da serzenişte bulunmak olmaz. Hedeflediğimiz o 250 milyonun içine girebilmek için çalışmalıyız. Üretmeden tüketmek olmaz. Bir şeyler tüketiyorsak aynı zamanda üretmeliyiz de. Ama nasıl? Ne üretmeliyiz? Ne yapabiliriz? Aslında büyük sorun da bu. Bu sorunu aşarsak zaten yapacağımız işin %75'ini yapmış sayılıyoruz. Kendimizi tanımalıyız önce. Ben ne yapabilirim? Neyi başarabilirim? En mutlu hangi işte olurum? Birçoğumuzun içinde mükemmel yetenekler var. Ama bize matematik yapmayı öğrettiler. Ya da çalıştılar. Ben çok iyi bir basketbol oyuncusu olabilirdim. Ama matematik dersinden geri kalacağım için basketbola ağırlık veremedim. Ya da sen çok iyi bir handbolcu, voleybolcu, ressam, şair, yazar, fotoğrafçı olabilirdin. Ama fizik dersinden geri kalacağın için ya da kimya dersine giremeyeceğin için sizin elinizden bu yetenekleri keşfetmenizi aldılar. Evet, elinizden bu yetenekleri keşfetmenizi aldılar. Peki, geç mi kaldınız? Dışarı çıkmayı bekleyen o yeteneği bulmak için ne yapmalısınız? Belki çok iyi bir okçu olacaksınız. Ya da mükemmel bir atlet. Belki de puzzle yapmak çok hoşunuza gidecek ve o 500, 1000, 1500 parçalı puzzle'ları yapmak sizin için çocuk oyuncağı haline gelecek. Hoşunuza giden, içeride çıkmayı bekleyen muhakkak bir yeteneğiniz vardır. O yeteneği bulup geliştirin. Geç sayılmaz. Başladığınız an bırakmadan bir süre devam ettiğinizde göreceksiniz ki size çalışmanız için günde 2 saat veriliyor ve siz o 2 saati az bulup 4 saat çalışıyorsunuz. İşinizi severek yapmak işte budur.
Evet, 1900'lere gittik, 0 yılına gittik, 4500 yıl önceki Gize piramitlerine gittik, 40.000 yıl önceye gittik, Sapienslerle Neandertallerin teknoloji farkına değindik. Amerika'da yaşayan yerli halkın teknoloji farkından dolayı nasıl yok olduklarına değindik. Tükettiğimizden fazlasını üretmemiz gerektiğini, bunun için neler yapabileceğimizden bahsettik. Ütopik hayallerin gerçekleşme ihtimali. Yürüyen uçak gibi bir ütopik hayalden bahsetmiyorum. Acaba hava trafiğinde kırmızı ışıkta bekleyenleri görebilir miyiz? Dünyada gerçekten barış olursa bunu görebiliriz. Tüm dünya barış halinde, savaş yok, herkes mutlu, 9, 10, 11 çocuk yapıyor. Vesaire vesaire. O zaman da insanların boğazını doyurmak için ekecek alanlarımız kalmaz. Şu an bile birçok tarım arazisi inşaat sektörüne kurban gitmiş durumda. Ya da Çin halkı gibi dişimizin kestiği her şeyi yemeliyiz. Ya da tüm dünyada çıkan bir yasa ile en fazla 2 çocuk yapma hakkı tanınacak. İşte ütopik bir hayal. Dünya barışacak, sınırlar kalkacak, ülkelere vize, pasaport vesaire olmadan taksiye binip gideceksin. Tüm dünya liderleri her ay toplanıp dünyayı nasıl daha güzel bir hale getirebiliriz diye tartışıyorlar. İşte gerçek bir ütopik hayal. Gerçekleşme ihtimali var mı? İnandığımız kadar var gerçekleşme ihtimali. Biz buna gerçekten inanırsak bu ütopik hayal gerçekleşir. Aman ben mi kurtaracağım dünyayı derseniz bu iş olmaz. Önce içinizdeki o enerjiye inanın. Başaracağınıza inanın. Bu ütopik hayalin gerçekleşme ihtimaline inanın. Buna inanıp bunun için bir taş da sen koyarsan emin ol tüm dünyada barış olacak. Yurtta barış, dünyada barış. Bu söze inanın. İnanmazsanız ne mi olur? Kısa bir özet geçeyim. Şu an öyle bir zamandayız ki her yıl bir önceki yılı aratıyor. Korona 2019'da çıktı. Ufak ufak sağlıksal olarak etkileri sürse de ekonomik etkileri hala sürüyor. Peki 2011 yılında çıkan Salgın adlı filmi izlediniz mi? Onu izlediğiniz zaman koronanın tamamen bir oyun olduğunu anlarsınız. Sadece bir oyundu. Amaç yaşlı ve zayıf insanları ortadan kaldırmak. Neden mi? Çünkü üretmiyorlar.
Avrupa'da yaşlı bakım evlerindeki insanları ölüme terk ettiler. Maksat dünya nüfusunu azaltmaktı. Peki ne oldu? İstedikleri kadar azaltamadılar. Rusya-Ukrayna savaşı. Sizce şu an Ukrayna halkı ne için savaşıyor? Ya da Rusya oraya hangi statüde asker ve komutan gönderiyor? Rusya gerçekten envanterindeki hangi klasmanda bulunan savaş teçhizatını kullanıyor? İkinci Dünya Savaşı sonrasında Soğuk Savaş döneminde depolarda beklettikleri silahları kullanıyorlar. Rusya zaten vazgeçmiş o silahlardan. Ukrayna'ya gazı veren, Rusya ile savaşmasını sağlayan kim? Şu an Zelenski gerçekten ülkesini mi koruyor? Sadece o değil. Suriye meselesi. Milyonlarca insan evinden barkından oldu. Düşünün, ikinci çocuğunuz dünyaya gelmiş, çok güzel bir evliliğiniz, çok güzel bir işiniz var. Mutlusunuz. O da ne? Savaş çıktı, askerler şehrinizi kuşattı. Ama siz evde ikinci çocuğunuzun doğumu için parti verecektiniz, eğlenecektiniz. Ne oldu da apar topar şehri memleketi terk etmek zorunda kaldınız? Siz taraf tutmuyorsunuz diye sizi affedecekler mi? Ya da affettiler hadi. Evinizde rahat uyuyabilir misiniz? Her gün bomba düşme ihtimaliyle yaşamak nasıl bir duygu acaba? Ya da eşinizle birlikte kaçtınız. Vatanınızı terk ettiniz. Gittiğiniz yer size ait değil. Dilini bilmiyorsunuz. Çok güzel bir işiniz varken şimdi hamallık yapıyorsunuz. Bir evde 15-20 kişi kalmak zorundasınız. Birden ne oldu? Siz parti yapacaktınız ikinci çocuk için. Şimdi de ne oldu da bu haldesiniz? Hadi kaçmadınız. Bir taraf seçip vatanınız için savaşıyorsunuz. Ama eşiniz gitti. 4 yaşındaki çocuğunuz gitti. Yeni doğmuş bebeğiniz gitti. Siz ne için, kim için savaşıyorsunuz? Kim olduğunu bile bilmediğiniz bir komutan geliyor, size emirler veriyor. Kendisi Rus. Ama sen Esad'ın ordusuna katılmıştın. Başındaki bu Rus da kim? Ya da sen Türkmensin ve ÖSO'ya katıldın. Ülkende seni terörist ilan edenler var. Ama komşu ülke senin her türlü ihtiyacını karşılıyor. Yeme, içme, para, silah, mühimmat, teçhizat, bir de seni eğitiyor. Ne için eğitiyor? Savaşman için. Üretmeyen adam, üretmeyen ülke gibi yok olmaya mahkumdur. Libya savaş halinde. İnsanlar kolsuz bacaksız kalıyor ya da ölüyor. Suriye 10 yıl oldu. Binlerce insan öldü. Milyonlarca insan evinden oldu. Ukrayna, sen ki Avrupa ülkesisin. İnsanlığın yok olduğu noktadır işte Ukrayna. Ukrayna halkı Zelenski'yi seçerken acaba ne kadar tanıyorlardı onu? Sen Rusya'ya komşu iken Rusya'nın baş düşmanının sözünü dinlersen olacağı budur.
Şimdi de Ukrayna halkı Suriye halkı gibi oldu. Kalıp savaşsa ne uğruna, kim uğruna savaşıyor? Zelenski gerçekten dost mu, düşman mı? Kaçsa vatan haini. Annesi, eşi, karısı, çocuğu bunlar ne olacak peki? Yunanistan'ı üzerimize salan da Ukrayna'ya savaşı atan da hep aynı. Okuyun, araştırın, öğrenin. Önce kendi tarihimizi bilmeliyiz. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Savaş gerçekten yapmalı mıyız? Tabii ki gerektiğinde savaş yapacağız. Ama birinci ilkemiz yurtta barış, dünyada barış olmalı. Bu ülkeyi unutmadan gelişimimizi sürdürmeliyiz. Teknolojiden ve teknolojinin nimetlerinden geri kalırsak, üretmeden sürekli tüketirsek işte o zaman ölüm sırası bize gelir. Akıllı insan hayatta kalır. Bugünlük bu kadar. Bol öğrenmeli, bilgilerinize artı bilgiler kattığınız bir hafta olması dileğimle. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.